Evet dostlar, Bursa L R F Light Rock Fishing grubu Mera temizliği etkinliğindeyiz. Bütün arkadaşlarımız neredeyse katılım sağladılar, sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi bütün kaya aralarını, mera kenarlarını, çöpleri topluyoruz.
Şu aşağıdan git.
Çocuklarımız bile böyle, miniklerimiz bile ellerinde eldiven. Evet, evet, bunlar tehlikeli.
Evet.
Genç, yaşlı, bayan erkek demeden şöyle maşallah her şey var vallahi. Cam kırıkları, eldiven yok artık. Don, don bile var yani. Samet, nasıl olacak bu işler? Değil mi? Bak. <laughs> Fazla çöp topladım diye çöp kutusundan çöp çalan varmış bak. <laughs>
Tere bak tere. Bak tere bak.
Deme yani hiç çabalamadım, terlemedim diye.
Şey yapalım, arkadan gelenler var, toplu şekilde gidelim.
Şey zaten duracağız ya amfinin orada. Duracağımız için.
Orada duralım.
Ha, duracağız duracağız. Amfinin orada duracağız.
Görüşüm kapandı.
<laughs> Bak ne güzel oldu vallahi. Çoluk çocuk temizledik yani. Elimizden geldiği kadar.
Herkes buraya atacak. Gerisi demirbaş.
Vallahi kolum koptu taşı taşı.
Ben sunta aldım bir yer. Nereden aldım? <laughs> Islak çıkmış.
Gülümseyin, Sarp peynir.
Ben şu an fotoğraf çekmiyorum yalnız, video çekiyorum. Hani benim de orada olmam lazım ya. <laughs> Bize miras değil, emanet.
Doğa bize miras değil, emanet. Bursa L R F.
Al bakalım sen de.
Ya sen de mi kazandın?
Teşekkür ederim.
Evet. İsmini yaz.